Türkiye'nin en görkemli haber fonu, Türkiye'nin en görkemli haber müziği ve Türkiye'nin en görkemli anchorman'i ben Engin Jurnal'le gece yarısı haber bültenine hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, neden gece yarısı? Çünkü 19.10'da ana haber bültenini sunduğum vakit izlenmediğini fark ettik arkadaşlarla. Bir televizyonculuk olayı olarak da bütün egolarımdan sıyrılıp artık haber bültenini gece yarısı yapacağımı açıklarım. Sevgili izleyenler, bir garipliğimiz de masamızda. Evveliyatında burada duran güzel güzide laptopumuz artık yok. Çünkü tüyü bitmemiş laptopu çalanlar şu anda kim bilir hangi internet sitesini sörf ediyor. Sevgili izleyenler, haberi aldığım andaki surat ifademi arkadaşlardan rica ettim ve yandaki monitöre verdirttim. İşte böyle oldum sevgili izleyenler. Benim için o kadar değerliydi ki o laptop. Ama profesyonelim. Yayında ağlamamayı da bilirim ben Hamdi. İsterseniz haberlere geçelim. Sevgili izleyenler, gün geçmiyor ki bir garipliğimiz daha yaşanmasın. Şimdiki garipliğimiz İstanbul'dan geliyor. İstanbul'da Fahri Cıncık adlı vatandaşımız, daha doğrusu profesörümüz dememiz gerekiyor, vücut çalışmaya başladıktan sonra beyin küçülmesi yaşamış. Evet, yanlış duymadınız. Genç kızları etkilemek için gittiği body salonundan her geçen gün beyni küçüle küçüle çıkan Fahri Cıncık acılar içinde. Kendisiyle muzip muhabir Murat arkadaşımız, 3M lakaplı bıdık arkadaşımız görüştü. Hamdicim gir.
Nobel'e aday adayı iken vücut gelişme takıntısı yüzünden beyni küçülen Profesör Doktor Fahri Cincik'le beraberiz. Fahri Bey'in durumunu görüyorsunuz. Evet, Fahri Bey, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Vücut geliştirme takıntısı nereden?
Ta üniversite dönemlerinde ben vücut geliştirme sporuna ilgi duymuyordum. Hiç hep şeyle ilgiliydim.
Neyle ilgili?
Fizik, biyoloji, kimya, endüstriyel kimya, Cornish şey denklemi E eşittir kare filan. Onlarla şeydim derken hiç genç kızları fark etmemiştim o dönem. Daha ilerleyen vakitlerde genç kızları fark ettiğimde vücudumun eksik kaldığını fark ettim ve body'ye başladım.
Sonra ne oldu body'den?
Body'de bu hareketleri yaparkenki ıkınma sonucunda beyne giden damarlarda kopmalar meydana geliyor. Ve kılcal damarlar çatlaması sonucunda beyinde beslenememekten bilgi kaybı, küçülme.
Beyniniz küçülmüş.
Öyle diyorlar.
Nobel'e aday adayıydınız.
En son onu hatırlıyorum.
Yani hiçbir şey mi hatırlamıyorsunuz bilgileri?
Hatırlamıyorum. Hiçbir şey. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Basit birkaç tane şey sorsak.
Sor bak, bak sor.
Mesela çarpım tablosuna başlayalım. Hala vücuda devam ediyorsunuz.
Tabii vücut durmaz ya.
6 kere 6. 6 kere 6'yı bilmiyor musunuz?
30 küsur.
Dairenin yarıçapı.
<laughs>
Fahri Bey üzülmeyin. Tamam. Çok kolay bir şey soracağım Fahri Bey.
Bir şey kalmamış.
Çok kolay bir şey soracağım. 2 kere 2. Fahri Bey tamam, daha kolay bir şey. Üzülmeyin lütfen, tamam.
Kolay sor ne olur.
Tamam.
Ne olur kolay sor.
Vişne Bahçesi kimin oyunu?
Krallığı Shakespeare'den.
Bravo. Vişne Bahçesi.
Vişne Bahçesi Nedim Saban olabilir mi?
Pi sayısı.
Bir dakika.
Üçgenin kaç köşesi var? Üçgenin kaç köşesi var? Çok kolay.
4 olabilir mi?
1 çarpı 0.
<laughs> Ya bilmiyorum. Bilmiyorum.
Tamam, çok kolay bir şey. 10 mu büyük 9 mu?
Soru neydi?
Türkiye'nin en büyük gölü.
Lut Gölü.
Yuh. Bırakın vücudu artık.
Hepsi gitmiş. Vücutu bırakayım da ne yapayım o zaman şimdi ben?
Belki ara verseniz beyniniz tekrar gelmiyor.
Gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Bir iki set ara verdim. Boşluk bıraktım arada bir. Gelmiyor bilgiler.
Doktorlar kalıcı olduğunu mu söylüyorlar? Biz de sizden çok umutluyduk Nobel için.
Hepsi gitti. Hepsi gitmiş. Gerçekten de kendisine Tanrı'dan şifa diliyoruz. Hamdi. Hamdi buraya bana bir vücutçu bağla. Bağla buraya bir vücutçu. Benim bir vücutçu azarlamam lazım. Bağla buraya şeyi bağla. Arnold'u bağla. Arnold Schwarzenegger'i bağla. Bağla o belediye başkanını buraya Hamdi. Bağladın mı? Arnold. Burada mı Hamdi o? Arnold! Schwarzenegger. Senin cibiliyetine de, insanlığına da, suratına da puh! Al bunu Hamdi buradan. Al bunu git Hamdi, buna ben başka bir şey söyleyeyim. Bodyci bu. Al bunu buradan. Aldım Hamdi buradan.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.